Evet arkadaşlar, e, yorumlarınızı şöyle bir bakıyorum. E, birisi demiş ki bir tane Thanos yüz tane robot boss koy demiş ama galiba bu yüz tane robot boss'umuzu arkadaşlar bir tane Thanos'umuzu ezer diye düşünüyorum. Haydi bakalım, karşılaşmayı başlatıyorum. Tahminleri alalım. Kimin kazanacağını yorumlarda siz belirleyin arkadaşlar. Bu arada yorum yapmaya devam edin. Hangi karakterleri istiyorsanız onları biz de yapmaya devam edelim. Oy, bir tane robot boss devrildi ama geri geliyor. Geri geliyor. Evet arkadaşlar, bu iş biraz e, <laughs> uzun sürecek. Çünkü Thanos bu robot bosslara kolay kolay yenilmeyecek. Ama robot bosslar da kolay kolay ölmüyor. Haberiniz olsun. Bakalım, kısa bir karşılaşma olacaktır. Thanos'un fazla dayanacağını sanmıyorum. Maksat yorumlarda hani siz hangi karakterleri istiyorsanız biz onları yapmaya devam ediyoruz, tamam mı? Oo, Thanos uçuyor. Thanos ikişer ikişer uçuruyor ama kendisi de uçmayı ihmal etmiyor. Kanatlandı resmen Thanos'cuk. Evet, şöyle bakıyoruz. Bir bakayım, hayırlı işler. Bu kadar robot boss'a karşı. Oy, ordu gibi geliyorlar. Ordu gibi bir kontratak çıkartırlar ama Thanos, dediğim gibi Thanos fazla, daha fazla direnemeyecektir. Çünkü yüz tane robot boss var. Benim bildiğim iki tane robot boss bir Thanos'la eşdeğer güçte diye tahmin ediyorum. Oyunun en güçlü karakterleri zaten Hulkbuster, Thanos, Robot Boss, Enderman. Ondan sonra böyle gidiyor. Baksanıza abi, ordu şeklinde. Hadi bakayım. Abi çok pis. Oo, helal olsun be. Ama Thanos'a da helal olsun. Ve aslında şu karşılaşmayı bir bakalım mı? Thanos, robot bossların, uçan robot bossların gücü ne kadar oluyormuş. Yere çakılan robot boss'un gücüne bakıyorum. Oha, kaç? iki yüz bin mi? iki yüz bin gücü var. Thanos'un gücüne bile bakalım. Thanos'un gücünü merak ettim şimdi. Gerçi onun milyondu ya. Çok aşırı yüksekti. Oy. Hadi bakayım. Savaş başlasın. Şöyle bir izleyelim bakalım. Evet, Thanos'u yerden yere vuruyorlar ama tahminimce şöyle olacak. Ee, robot bosslar gidiyor ya. Arkadan bakın, düşen robot bosslar arkadan kalkıp geliyor. Onlara birer tane daha vurursa bu iş tamamdır. Thanos oyunu alır. Oy. Ama da Thanos'un da gücünü iyi yemişler aga. Bırakmazlar yani. Thanos'a yedirmezler burayı. <laughs> Evet bakalım şehir kime kalacak arkadaşlar? Şehri Thanos mu alacak yoksa robot bosslar mı? Robot bosslar da güzel uçuyor. Ay, Thanos da uçarken bağırıyor. Mükemmel. Arkadan geliyorlar hala. Oha. Kalabalığa bak. Hala robot bosslardan ölen yok. Hepsi hayatta. Thanos da hayatta.
Oy oy aga. Ee, aslında bunun maçı arenada yapmak sanki daha iyiydi. Çünkü gerçi arenada da bug'a giriyor arkadaş. Thanos alayını bug'a sokuyor. Baksanıza şunlara. Arkadan arkadan geliyorlar. Pek fazla güçleri kalmadı. Tahminimce e, bir dakika <laughs> ya da iki dakika sürecek bu maç. Bakalım kaç dakika direnebilecek Thanos ya da robot bosslar. Şöyle ortaya alabilseler aslında. Çok manyak şeyler yapacaklar da ortaya alamıyorlar. Yani sağ olsun robot bosslar vurdu mu uçuruyor. Abi düşen robot boss'un kalkmaması lazım ikinci sefere ama hala bunlar kalkıyor ya ayağa. Oy Thanos bu sefer sinirlendi. Oy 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 kağıt gibi uçuruyor ikişer ikişer. Bakalım kaç kişi? Bir, iki. Oo süper. Süper. İkişer ikişer uçurması güzel. Aslında burada bir Hulkbuster olacaktı ki şimdi. Ee, bir de şöyle yapabiliriz. Bir tane de Hulkbuster koysaydık keşke ya. Bir de Hulkbuster'la deneyelim bu karşılaşmayı. Bakalım Buster mı alır? Robot Boss'lar mı? Abi gerçi Robot Boss'lar Hulkbuster'ı da uçurabilir ama cüssü olarak ağır olduğu için herhalde robot e, şey Buster fazla uçmaz. Aga. Sayılarım azaldı, bana mı öyle geldi? Bakıyorum şöyle. Abi e, Thanos, sevgili Thanos'cum bug'a girecek şimdi. Oy. Bir dakika. Şu Thanos'u oradan çıkartmamız lazım en acilinden. Şöyle gidelim. Aa, bu haritada burada köprü varmış. Bak ben bunu bilmiyordum ha. Vallahi bilmiyordum. Şöyle bakıyoruz tekrardan. Geliyorlar. Thanos'a saldırıyorlar. Thanos uçmaya başladı. Geri uçuyor aga ya. Bir tanesini devir en azından. Şu güçlerine bir bakacağım ya. Bir dakika. Çok merak ettim abi. Oha. Aha robot bosslar yıkılmaya başladı arkadaşlar. Yıkılan robot bosslar kalkamıyor geri. Aa işte budur aga ya. İşte budur. Thanos vurduğunu kaldırmıyor artık gördüğünüz gibi. Ee, evet. Çok az kaldı arkadaşlar. Çok az kaldı. Fazla direnemeyecek robot bosslar. Bakın. Bak ikişer ikişer götürüyor. Abi bunlar nasıl geri kalktı lan? Aa, tüm robot bossların geri kalkmaması gerekiyordu. Ha, teker teker vurdu mu acaba? Bakayım bir tane buna vurdu. Sağlam vurdu. Oha. Sağlam vurdu. O kalkamadı ayağa. Vallahi kalkamadı. Hadi bakayım. Thanos dayanabilecek mi? Yoksa robot... Ee, ha birazdan şey yapalım. Thanos'un gücüne bir bakalım. Robot bosslarınkine baktık ama. Abi robot bosslardan her uçan iki taneden bir tanesi mefta oluyor.
Oha, kırık köprüye doğru gidiyorlar. Tren rayı mı var orada? Ray çalışması var galiba. Tren rayı. <laughs> Hadi Thanos, hadi Thanos, bitir şu işi. Arkadaşlar sayı azalınca o zaman ben ne yapayım? Devam ettireyim mi? En azından sayı azalınca e, sizlere geri kaydı açayım. Hadi bakalım. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abartısız söylüyorum. on on beş dakika sürdü. Şey pardon, on beş on yedi dakika arası sürdü arkadaşlar. Bakalım Thanos. O hala ayağa kalkan robot bosslar var. Abi bu nasıl bir robottur bunlarda? Evet, sonuncu galiba. Bakalım, uçurdum havaya. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi robot boss kazanmadı maalesef. Evet, Thanos birinci oldu yine. Kaç abi bak ta. Arkadaşlar şöyle göstereyim size ben. Abartısız söylüyorum. Thanos'u resmen haritada dört döndürdüler. Bakın şuralarda kalıntıları var hala. Şöyle hızlıca gidiyorum. Bak bir, iki, üç, dört, beş. Abi resmen Thanos burada yol yapmış lan. Vallahi otoban yapmış bakın. Oha, olay burada bitiyor aga. Burada bitiyor ve Thanos kazanıyor. Hadi bakalım arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.